Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda eee, S B S firmasında dalış tüplerinin test ettiği eee, Tuzla Tersaneler bölgesindeyiz. Tuzla Tersaneler bölgesine nasıl geliyorsunuz? Öncelikle onu söyleyeyim. Tersane Köprüsü'nden içeri girdiğinizde bu firmanın eee, zaten hemen gördüğünüz gibi S B C Safety diye geçer. Bu bölgede dalış tüplerinizin testlerini burada yaptırabilirsiniz. Hemen yanında Magic, Magic Marine var. Onun haricinde hemen Altanlar diye bir firma var. Etrafını ben sizlere şöyle göstereyim. Şöyle etrafını size gösterdiğimde Tuzla Tersaneler bölgesinde kalıyor burası. Tüplerimizin testlerini yapmak için e, daha önceleri Habaş firması yapıyordu. Habaş, aldığım en son bilgilere göre artık Habaş firması bu tüple, dalış tüplerinin alüminyum olsun, çelik tüp olsun, bunların testlerini artık yapmıyor. Ee, bununla ilgili ben Kocaeli'de oturuyorum. Ee, biraz araştırmalarım sonucunda yangın tüplerinin testlerini yapan S B S isminde e, firmaya ulaştım. Bu firma Tuzla Tersaneler bölgesinde, yine söylediğim gibi e, bu bölgede gelip dalış tüplerinizi yaptırabilirsiniz. Tüplerin şöyle göstereyim ben size.
Arslan abi. Ecevit Mehmet S B C Denizcilik diye abi.
Tüplerin şu anda testini yaptı. Bunların yalnız e, dalış kompresöründe bunların dolumunu burada yapmıyorlar. Sadece içinde kamerayla girip testlerini yapıp mühürlerini vuruyorlar.
Evet.
Şöyle göstereyim ben size.
Abi uluslararası geçerli sertifika da veriyoruz denizcilik.
Uluslararası e, sertifikayı da veriyorlar bu firma. E, yani buraya öncelikle geldiğiniz gelmeden önce telefon açmanız arkadaşların ricası. Ya bir de sabahleyin geldiğinizde getirmenizi rica ediyorlar. Sabah geldiğinizde e, firma görevlisi arkadaş zaten e, Mehmet Aslan arkadaşımız burada. E, bu size bu arkadaş size zaten yardımcı olacak bu konuda. E, tüpleri testlerini yaptık. Çok teşekkür ederiz. E, sizin söyleyeceğiniz bir şeyler varsa ekleyeceğiniz, e, bunu ben zaten kanalımda yayınlayacağım. E, sizden de söyleyecekleriniz varsa ekleyebiliriz.
Bekleriz yerimiz Tuzla'da.
Tuzla'da tam bu, bu, bu evet.
Evet. E, dalış tüplerinin, solunum tüplerinin e, hem testlerini, kontrollerini, hidrostatik testlerini, kontrollerini e, ve bakımlarını yapıyoruz.
Evet.
Aynı zamanda da e, Gemilerdeki ve karada kullanılan bütün yangın teçhizatlarının, yangın söndürme ekipmanlarının bakımını, kontrolünü ve dolumunu yapıyoruz. Aynı zamanda da sıfır satışını yapıyoruz.
Evet, arkadaşımız zaten Mehmet arkadaşımız size yardımcı olur. Firmayı, firmaya nasıl geleceğiniz konusunda ben size şöyle çektim. Bu bölgeye ee,
Giptaş Sanayi Sitesi diye geçiyor bölge.
Giptaş, yani buraya e, sanayi bölgesi olarak şey Google Earth, yani şeyden e, tarama bölgesinden e, navigasyona yazdığımızda e, şey Tuzla Giptaş değil mi?
Evet. Tuzla Giptaş Sanayi Bölgesi. Evet.
Giptaş sana, sanayi sitesinde bu yer arkadaşlar.
Giptaş Sanayi Sitesi.
E, biz testlerimizi yaptık. Dediğim gibi uluslararası sertifika veriyorlar değil mi Mehmet Bey?
Evet.
Uluslararası sertifikayı alıyorlar, veriyorlar. Yani bunun beş yıl sonra beş yıl geçerli değil mi Mehmet Bey bu?
beş yıl.
beş yıl geçerli bir şeyi var. Gene ben yeri size çekeyim. Daha önceleri e, belki biliyorsunuz Mehmet Bey şey vardı. E, Habaş yapıyordu. Bırakmış bu işi Habaş.
Evet. Evet.
Habaş bıraktıktan sonra anladığım kadarıyla e, şu anda bu bölgede siz yapıyorsunuz. Sizden başka yapan yok.
Var, birkaç tane daha firma var fakat bu bölgede değil.
Firma var değil mi?
Atölyeleri bu bölgede değil. Daha dış tarafta.
Evet.
Merkezi olarak en şey atölye bizde.
Daha dış. Tamam. Ee, yardımlarınız için çok teşekkür ederim Mehmet Bey.
Rica ederiz. Yine bekleriz her zaman.
Ee, yani dediğim gibi gene hatırlatmakta Mahmut abinin tüpleri vardı. Benim alüminyum tüplerim vardı. Ee, ben alüminyum tüpümü daha önce yaptırdım. Bir sene oldu benim. Ben yaptırdığım yere iki tane de çelik tüp getirdik Mahmut abimiz. Ee, dalgıç biliyorsunuz zaten. Videolarımda tanıyorsunuz. Efsane dalgıçımız Mahmut abi. Ee, bu bölgede Mehmet arkadaşımız sağ olsun bize yardımcı oldu. Ee, yardımlarından dolayı çok teşekkürler. Yani buraya şunu söylüyor Mehmet arkadaşı. Ben yine tekrarlayayım. Ee, ve konuyu toparlamak gerekirse e, testleri yaptıracağın tüpleri sabah dokuz, dokuz kaçta açıyorsunuz?
dokuzda açıyoruz.
Tamam, dokuz. dokuzda açıyorlar. E, dokuz, dokuz buçukta getirdiğinizde akşam dört gibi falan çok sağlıklı olacağını söylüyor kendisi. E, sabahleyin getirirseniz akşam buralarda oyalanırsınız veya tanıdıklarınız varsa akşama da e, tüplerinizi e, size teslim eder. E, bu şekilde yani ben Kocaeli'de oturuyorum. Bu bölgede oturan arkadaşlara, İstanbul'da özellikle oturan arkadaşlara, tüpleri olan, kendi tüpleri olan arkadaşlara burayı tavsiye ederim. Arkadaşlar sağ olsun ilgileniyorlar. Ee, bu şekilde söyleyeyim. Testlerin ücreti konusunda e, Mehmet Bey gene bir fiyat isterseniz versin. Bir tane bir tek tüp için ne e, fiyat?
otuz beş T L.
otuz beş T L bir test fiyatı, otuz beş T L bir fiyat veriyor.
Test fiyatı.
Onun haricinde başka tüp, dalış tüpleri için bir test yapıyor musun? Hani test için başka bir tüp.
Dolum yok.
Dolum, dolum ola.
Yok. Dolum şu an yapmıyoruz. Dolumu genelde e, kendileri yapıyor getirenler.
Tamam. O şekilde testleri yaptırdıktan sonra e, dolum için kendi bildiğiniz firmalara götürüp doldurup doldurabilirsiniz.
İleri zamanda dolum da yapabiliriz.
Tamam.
Öyle söyleyelim.
İleriki ileriki zamanlarda da dolum yapacakları konusunda e, Konuşmalarında öyle anlıyoruz. E, her şey için çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. E, kanalıma abone olmayı, e, beni, beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, iyi günler.
Memnun olduk. Görüşmek üzere.
Ben çok memnun oldum abi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın. İlk fırsat, ilk
Görüşmek dileğiyle.
Hayırlı günler.
fırsat.